Hızlı makyaj yapmanın püf noktaları öncelikle malzemelerimizi iyi tanımaktan geçer. Elimizdeki malzemeleri iyi tanır ve onu iyi kullanırsak çok rahat bir şekilde makyajımızı yapabiliriz. Seçeceğimiz renklerin soft olması lazım. Çok zor renkler seçmememiz lazım. Çünkü çok hızlı hareket edeceğiz ve çok hızlı bir şekilde ürünümüzü yüzümüze yedirmemiz lazım. O yüzden sert ve agresif renkler değil, daha yumuşak, daha soft renkler kullanmamız lazım. Hızlı makyajda öncelikle ten makyajımızı doğru yapmamız gerekiyor. Yani ten makyajımızın bütünlüğünü güzel yapmamız gerekiyor. Tenimizde süreceğimiz pudranın bölge bölge dalga dalga olmaması, allığın dalgalanmaması gerekiyor. Bu yüzden pudramızı fondöten kullanmıyorsak eğer, hızlı makyajda ben pek fondöten kullanmam. Pudramızı düzgün bir şekilde cildimize oturtmamız gerekiyor. Makyajımızı ten makyajımızla başladıktan sonra hızlı bir şekilde natürel allığımızı kullanıp daha sonra gözlerimizi boyayarak en sonunda hafif bir ruj sürerek makyajımızı tamamlarız.